Herkese selam. Bu videoda dudak nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başta e, yuvarlak bir zemin hazırladım ve e, sizler de eğer ilk defa deneyecekseniz yuvarlak bir zemin üzerine yapmanız daha kolay algılamanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yuvarlak bir zemin yapıyoruz çünkü ağız yapımızı desteklemesi açısından. Daha sonra bir tane rulo yapıyorum ve bunu üst dudağım olarak yapımın üzerine yerleştiriyorum. Ve daha sonra şöyle üstten de yediriyorum. Aynı şekilde alttan da her taraftan iyice modelimi yediriyorum. Daha sonra bir parça daha kil alıyorum, rulo yapıyorum ve bu da benim alt dudağım olacak. Bunu daha kısa yapabilirsiniz. Çünkü alt dudağım e, aslında üst dudağım da öyle. Kenarlara doğru daha incelen bir yapıya sahip. O yüzden alt dudak kalın olduğu için genelde yanlış düşünülüyor. Şöyle üst dudağımın altına hemen alt dudağımı da yedirdikten sonra çene için bir parça alıyorum ve onu yediriyorum. Bakın şurası çenemin olduğu bölge. Bu parçayı da iyice yediriyorum. Şimdi aynı burun videosunda olduğu gibi e, burnu yaparken de e, elmacık kemiklerini destekleyen yanaklara doğru e, giden yapıları koymuştuk. Şimdi burada da aynı şekilde ağzın etrafındaki, dudağın etrafındaki e, yapıları koyacağız ki dudak e, şeklimizi ortaya düzgün bir şekilde çıkaralım diye. Şimdi çenemi de koyduktan sonra Eğer ilk defa yapıyorsanız şöyle düz bir çizgi çekmeniz e, simetriyi anlamanız açısından iyi olacaktır. Düz çizgimi de çektikten sonra şu bıyık bölgesindeki yapıyı biraz daha yükseltebilirim. Hani dudağı yaparken de yine eklemiştik filtrum bölgesi. Bu yapıyı biraz daha yükseltebilirim ve iki yana doğru parmaklarım yardımıyla iyice yediriyorum. Dudaklarımın kenarı aşağı doğru olduğu için aşağı doğru yediriyorum. Evet. Şimdi dudak karakterimi ortaya çıkaracak yapıları koyacağım. Burayı orta çizgi olarak belirledim. Ve dudağıma M formunu veren bu filtrum bölgesini de hafif bir çukurla belirginleştiriyorum. Evet, şimdi bakın genel olarak dudağım ortaya çıktı. Bundan sonra yapmam gereken biraz daha e, dudağımın karakterini ortaya çıkarmak. Şimdi onun için bakın şu bölgelere eklemeler yapmam gerekiyor. Üst dudağımın olduğu yer burası ve orta kısmı. Alt dudakta da şuralar benim dudak karakterimi belli eden yapılar. Şimdi üst dudağım için şöyle küçük bir rulo yapıyorum ve işaretlediğim alanları dolduruyorum. İyice yedirerek. Kenarlara doğru daha ince bir yapı incelerek gelebilir. Ve orta kısmında koyuyorum. Elinizle yapmakta zorlanıyorsanız modelaj kaleminiz yardımıyla da şöyle yedirebilirsiniz.
Dudak e, çizgimi görmem açısından şöyle bıyık bölgemdeki o mesafeyi biraz daha geriye alıyorum. Bunu çizerek yapmayın arkadaşlar. Genelde ilk defa deneyenler şöyle çizerek belirginleştiriyor. Ama biz çizerek yapmıyoruz çünkü heykel yapıyoruz ve ne ortaya çıkarmak istiyorsak onu çizgiyle değil formla ortaya çıkarmamız gerekiyor. O yüzden çizerek yapmıyoruz. Sadece referans olması açısından çizebilirsiniz. Ama daha sonra o çizgileri kapatın. Evet, bunu da ortaya çıkardıktan sonra şimdi alt dudağımda ki şu ayrıntıyı yine dudak çizgime ortaya çıkarıyorum. Şöyle bunu da çizerek ortaya çıkarabilirim. Dudağımın nerede başlayıp nerede bittiğini anlamak açısından şu eşitliği sağlayacağım. Referans çizgilerini koyabilirim. Burada bitiyorsa o zaman buraya kadar dudağımı getiriyorum. Şimdi aynı zamanda e, yaptığınız dudağa yandan da bakın. Sadece karşıdan bakmayın. Ve nerelerde eksik var oraları tamamlayın. Mesela e, ben üst dudağımın biraz daha önde olmasını istiyorum. O zaman biraz daha eklemem gerekiyor şu alanlara, işaretlediğim alanlara. Onlara küçük eklemeler yapıyorum. Ve aynı şekilde şu alana da.
Küçük eklemeler yaptım. Ve tekrar kontrol ediyorum dudağımı. Eğer üst dudağın biraz daha önde olmasını istiyorsanız o zaman en önde olan kısım şu ortası olduğu için ortaya hafifçe ekleme yapabilirsiniz. Ve simetriyi kaçırmamaya dikkat edin. Bu dudağıma estetik özelliğini veren ayrıntılar. Şimdi bir de küçük bir e, ayrıntı daha var. O da şu dudağımın iki yanındaki ve şu iki aşağıdaki ayrıntı. Zaten burada ister istemez yaptım aslında. Ortada görünüyor ama tekrar size göstermek için. Bakın şurada küçük e, üçgenler vardır ve bunlar hepimizde olan şeyler. E, kas dokuları. Bazılarımızda daha belirgindir, bazılarımızda daha hafif bir şekildedir. Bunları da şöyle küçük parçalar şeklinde ekleyerek dudağınızın e, içerideki kas yapısını ortaya çıkaracağınız formu oluşturabilirsiniz. Bunlar şuraya doğru giderek biraz daha zayıflıyor. Ve burada çeneyle birleşiyor. Onu da yapın. Evet. Şimdi biraz daha şu modelaj kalemimle yapıyorum. Sizin eğer bundan yoksa ataç ya da tel toka gibi bir şey de kullanabilirsiniz. Aletin ne olduğu çok fark etmiyor. Önemli olan doğru hareketi yapmak.
Şu iki ayrımı yapmayı unutmayın. Burası dışarısı, burası içeri kısım ve bu kısımlarda daha içeride kalan yapılar. Şimdi aynı zamanda dudağımın kenarından gelen şurada da küçük yapılar var. Onları da ekleyeceğim ve fırça yardımıyla çapaklarımı toparlayıp bitireceğim. Bakın sizler de bu yapılara koyabilirsiniz. Hemen dudağımın, şöyle üst dudağımın yanından geliyor. Evet, modelinize de yandan bakmayı unutmayın. Simetrisini kontrol etmek için orta çizgiyi çizin. Sonra en son zaten onu kaybedeceğiz. Evet, şimdi yavaş yavaş fırçalıyorum. Fırçamı hafifçe ıslattıktan sonra şöyle bakın, formumun yönüne doğru fırçalıyorum. Burası yuvarlak olduğu için yuvarlak bir şekilde hafifçe elimle de düzeltebilirim. Daha ince bir fırçayla daha ince ayrıntıları yapıyorum.
Çok modelinizi su içinde bırakmayın. Çenemin altı daha çukur olacak şekilde. Ve bütün yapıları birbirine bağlıyorum. Şöyle kenarda küçük girintiler yaparak dudağımın karakteriyle oynayabilirim. Evet. Genel olarak istediğim şekle geldi. Ve bence bu kadar yeterli. Çünkü gerçekten sonu olmayan bir şeye doğru gidiyor. Yani yaptıkça daha başka ayrıntılar da uğraşmaya başlıyorsunuz. Ve o ayrıntıları diğer yapmadığınız bölgeler, ayrıntı yapmadığınız bölgeler, bölgelerle şekil, e, ilişkilendirmeye çalıştığınız için sonu olmayan bir şeye dönüşüyor aslında. Şöyle. Bu kısmı da yukarı doğru fırçalıyorum.
Evet. Şuradaki yükseklik farkın, farkları gibi detaylarla oynuyorum. Yani böyle genel olarak bu şekilde bitirebilirsiniz. Ne kadar fırçalarsanız o kadar pürüzsüz bir hale geliyor. İlk defa deneyenler için zaten e, pürüzsüzlükten öte e, yapıları doğru yerleştirmeniz daha önemli bir detay. Evet. Bu kadar yeterli. Hepinize kolay gelsin.